Son zamanlarda dünyada çok yayılan bir hani stres diyoruz ya, işte tat alamıyorum bu dünyadan, tadı tuzu kalmadı bu işlerin filan diyoruz ya. Bunun bir iki yüzü var. Yani hüzün ve kederin insanın içini yakan, gözünü yaşartan olayların iki cephesi var. Bir dünyevi olanlar, uhrevi olanlar. İnsan dünyevi acılar ve hüzünlerle de kederlenir, gözleri yaşarır, içi yanar yani. Ee, Allah Kur'an-ı Kerim'de Mücadele Suresi onuncu ayeti kerimeden de yola çıkarak Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam buyuruyor ki şeytanın bir Müslümana verdiği zarar olarak en sevindiği olay, şeytanı en çok sevindiren olay bir Müslümanı hüzünlendirmek, korkuya, telaşa düşürüp onu böyle kederli, acılı bırakmak. Onun için sakın sakın bir Müslümana, bir insana, bir hayvana, bir canlıya hüzün yaşatacak, onun gönlünü gam ve kederle dolduracak acıların vesilesi siz olmayın. Çünkü şeytan buna çok sevinir diyor. Şeytanı sevindiren iş yapmış oluruz. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında da zaten Peygamberimizin ömrünün büyük çoğunluğu hüzünle geçmiştir. Bana uzun yıllar önce bir hocamız, sevdiğim de bir hocam olduğu için çok da kızmadım da kırılmadım da, herkes kendi bildiği yolda yürüyecek. Ee, ya siz işte peygamberi, hüzün peygamberi gibi anlatıyorsunuz filan demişti, eleştirmişti haklı olarak. Ee, ve e, Peygamber Efendimizin böyle hep böyle gözlerinin yaşardığı, canının yandığı hadiseleri konuşarak asıl meseleyi Müslümanların önüne koymuyorsunuz. Yani ne yapacağız biz şimdi? Aristo mu olacağız bu saatten sonra? Neyin mütalasını yapacağız? İnsanımızın yaşadığı bir hayat var. Bir de bir üniversitedeki akademisyenin gündemi başkadır. Sokaktaki vatandaşın, çarşıdaki, pazardaki ablanın gündemi başkadır yani. Hayata bakışı da başkadır. Olayları tahlil edişi de başkadır. Yani siz ne ilmi şeyler düşünürsünüz. Adamın o gün akşam pazara çıktığında gündüz, akşam çocuklarına yapacağı yemeğin hesabı olan nice insanlar var. Onların gündemi başka, yorumları başka. Onlar çok daha basit, dini çok kolay, çok sade, kolayca anlayabileceği bir şey arıyor. Öyle uzun uzun. İmam-ı Şafii de aslında burada şu ayeti şöyle yorumlamış, buradaki harfi cerri şöyle anlamış filan. Böyle bir gündemi yok vatandaşın.
Yani bu olması da mümkün değil. Bu ilim ehli insanlar oturacaklar, konuşacaklar. Meseleyi anlayıp birbirleriyle arasında horoz dövüşü gibi öyle televizyonlardan, internetlerden, efendim sosyal medyadan birbirine hakaret ederek de değil. Bu, bu da çok yaygınlaştı son zamanlarda. Bu da ayrı bir fitne sebebi oluyor insanlarda. Halbuki kardeşlerim, bakınız insanlar dini, yani Allah'tan korkan, dini yaşayan alimlerden onların anlattığıyla öğrenmiş şimdiye kadar. Kimse oturup da hangi eserde hangi fetva var bunu öğrenecek ne vakti var ne de imkanı var insanların. Bu programlarda biz daha çok ahlak kurallarını, Peygamber Efendimizin davranış tavırlarını ve hayat içinde yaşadığı olaylardan örnek alsınlar da, yani belki davranışlarında, konu komşu ilişkilerinde, gelin kaynana, akraba ilişkilerinde, siyasi parti olayları birbirlerini çok geriyor insanları. Mesela son zamanlarda hele bizim gibi ülkelerde bir acayip bir şey. Avrupa'da, şurada, burada da seçimler oluyor ama hiç böyle bir şey gerginlik olmuyor. Millet yani halbuki basit bir şey ya. Git pazar günü oyunu ver ne istiyorsan. Komşuluğunu kırma yani. Arkadaşlığını yıkma yani. Efendim işte geçenlerde haberlerde gördüm. Koskoca, koca koca Türkiye'nin en büyük yazarları bile. Benim çok sevip okuduğum insanlar bile. Efendim, efendim işte falan imam nasıl görüş açıklarmış. Niye? Ne var yani? Ne var? Size dinin emri bu demiyor. Allah'ın emri bu demiyor. Yani gazeteci nasıl fikir beyan ederse bu memlekette, insansa, herkesin demokratik hakkı varsa, herkes fikrini beyan edebilir. Niye korkuyorsunuz bundan? Başkasının e, fikir hürriyetini savunurken bir din görevlisi bu kadar baskı altına niye alınır? Cenaze imamları efendim şöyle demişler de evet demiş, hayır demiş, ne demişse demiş. E tamam o onun fikri ya, ben de kabul etmiyorum dersin, geçer gidersin. Bunu germenin, büyütmenin alemi ne? Ben savunuyorum arkadaşlarımın fikirlerini rahatça söylemesini. Hocanın ağzından çıkan din min değil. Hoca dini ayrı anlatır ama o da bir insan yani. Hep din adamı değil hoca yani. Hoca komşudur, hoca sahada futbolda oynar, hoca arkadaştır, hoca eştir, hoca evlattır. Hoca öyle papaz filan değildir. Hristiyanlarda din adamı hep dindir, biliyor musunuz? Hep dindir yani. Evlenemez mesela papaz. Ömür boyu papazdır yani. Gece de papaz, on birde de papaz. Adamın şeyi bu, inancı bu. Biz öyle değiliz kardeşim. Din adamı, hoca efendi, müftü efendi neyse Görevi başkadır. on birde bu adam babadır. Sabahleyin çocuğunu okuluna bırakan bir velidir. Yani insanların özel kendine ait alanları var ya, fikir niye beyan etmez? Ha size derse ki Müslüman olmak istiyorsanız böyle parti tutun falan, o yanlış olur. Kimi derse desin o suç olur. Ama herkesin bir fikri var, kusura bakmayın. Bu kadar baskı yapıp durmayın yani. Burada Peygamber Efendimizin de peygamberliğin dışında bir insan tarafı vardı. Yani peygamberimiz evet peygamberdi ama bir de insandı yani. Abduhu ve rasuluhu diyor ya. Kuldu ve peygamberdi diyor ya Allah. Şehadette de öyle diyoruz. Önce onun bir insan olduğuna inanıyoruz. İnsandır Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam. Hazreti Peygamber'in mesela yavruları vefat etmiş, altı kere çocuğu ölmüş Hazreti Muhammed'in. Düşünsenize. Hani bu vesileyle bütün şehitlerimiz de var. Allah onlara da rahmet eylesin. Yaralılarımız var. Elbap'tan gelen geçen dün de bugün de. Üç tane bugün, beş tane dün şehidimiz var. Mekanları cennet olsun. Allahu Teala ümmeti Muhammed'i ve bütün askerlerimizi, polislerimizi, yavrularımızı korusun. Şimdi Resulullah Aleyhisselam'ın da şimdi bir tane çocuğu şehit olan ana babaları görmüşsünüzdür. Yüreği yanıyor tabutun başında. Nasıl o çırpınışları, o çocukların, babamı niye bu tabutun içine koydunuz diyor küçük bir kız çocuğu. İnsanın ciğeri dayanmıyor yani, içi dayanmıyor. Hüzün ve gam her tarafımıza doluyor. Hazreti Muhammed'i bir düşünün. Altı kere çocuğu ölmüş. Kendi yaşarken altı kere evlat acısı yaşamış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.